Günün son danışanını beklerken sizinle bir konuda konuşmak istiyorum. Danışanlarım bana genelde ilk geldiklerinde peki bana ödem atıcı su verecek misiniz? Ben bu ödemi nasıl atabilirim? Aman ödem tutmayayım. Ay benim vücudum çok fazla ödem tutuyor gibi söylemlerde çokça bulunuyor. Şöyle, eğer sizin herhangi bir hastalığınız yoksa, işte böbrek rahatsızlığı vesaire ciddi bir rahatsızlığınız yoksa vücudunuzun tutabileceği ödem belli. Hadi iki kilo, üç kilo. Siz o iki kiloya odaklanıyorsunuz ama bizim hedefimiz ödem atmak değil. Yani o iki kiloyu atarsın, haftaya bir daha gelir, streslenirsin, bir daha gelir, ödemi salmak gerekiyor bence süreçler içinde. Bizim için önemli olan yağdan giden. Siz iki kilo ödeme odaklanıp fazladan yirmi kilo olan yağa odaklanmadığınızda asıl noktayı kaçırmış oluyorsunuz. Aslında mucize diye bir şey yok. Mucize kürü yok, mucize su yok, mucize detoks suyu yok. O tarifler, o sular daha çok su içirmek için size aslında. Bizim için önemli olan sizin yağ yakabilmeniz. Kalıcı kilo kaybının anahtarı da bu. Bu noktada ödem konusuna çok takılmayıp yağ yakımına odaklanmanızı, bunun için de işte suya, çaya, kahveye bel bağlamayıp genel yaşam alışkanlıklarınıza bakmanızı öneririm. Neye bakacağız? Beslenmeye yüzde seksen en az dikkat ediyor muyum? Hareket ediyor muyum? Güzel uyuyamıyor, uyuyor muyum? Stresimi yönetebiliyor muyum? Gibi gibi şeylere odaklanacağız. Alışkanlık değişimi yoksa kalıcı kilo kaybı yoktur. Çok üzgünüm.